Üslü ifadeler test üç birinci soru. Akif üslü sayılar ile ilgili bir domino tasarlamıştır. Domino oyununda aynı değere sahip sayıların yazılı olduğu bölümler yan yana getirilerek oynanır. Yan yana gelecek bölüme sahip taş olmazsa oyun sona erer. Örneğin bakın bu taşlar olmak üzere demiş. Aynı olanları yan yana getirmiş. Bakın bir ile biri yan yana getirmiş. dört ile dördü yan yana getirmiş. Bu şekilde sıralamış. Akif aşağıdaki gibi domino taşlarına sayılar yazıyor. Verilen domino taşlarından yazılı taş ile başlarsa hangi taşı yerleştiremez diye soruyor. Bakın bu taş ile başlıyor. Şunun ne olduğu önemli değil. Bununla başladığı için burada ne var? Eksi dördün karesi. Yani eksi dördün karesi demek. Eksi dördü iki kere çarp. Çift kuvveti olduğu için pozitif. dördün karesini aldın on altı. on altının yanına yine on altı gelmesi lazım. Değeri on altı olan. Bakın şuraya dikkat edin. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Eksi ikiyi dört kere çarpıyorum. Ne yapacaktır? Artı on altı yapacak. Yani bununla bu taş eşleşecektir. Sonra bunun yanında ne var? beşin karesi var. beşin karesi neye eşittir? beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile başlayan taşa gelecek. Yani eksi beşin karesi eksi beş ile eksi beşi çarparsam artı yirmi beş olacaktır. Bununla da bu taş eşleşecektir. Eksi yedinin kübü. Bakın burada da eksi yedinin kübü. Tek kuvvet olduğu için eksiyi artı yapmayacağı için bununla da bu eşleşir. yirmi yedi üzeri eksi iki. Bunu düzenlemem lazım. yirmi yedi üzeri eksi iki. yirmi yedi demek üçün kübü demektir. Üzeri eksi iki. Üssün üssü olduğu için üstler çarpılır. üç üzeri eksi altı. Değeri üç üzeri eksi altı olan başka ne var? Bakın şuna dikkat edin. dokuz üzeri eksi üç. dokuz demek üçün karesi demektir. Üzeri eksi üç. Yine üssün üssü olduğu için üstler çarpılır. üç üzeri eksi altı. Demek ki bununla da bu eşleşti. Bu taşın sonunda ne var? Eksi beşin karesi. Kuvvet parantezde olmadığı için bunun sonucu eksi yirmi beştir. Bakın eksi yirmi beş, eksi yirmi beş. O zaman bu taşla da bu taş eşleşir. sekizin kübü. Başka nerede var sekizin kübü? Bakmam lazım. Önce şu sekizin kübünü düzenleyelim. sekizin kübü demek sekiz ikinin kübü olduğu için ikinin kübünün kübü yani iki üzeri dokuz. iki üzeri dokuz bakın burada var. Yani bununla bu eşleşti.
Daha sonra bakın bu şunu ters çevirebiliyoruz. Bakın burada yaptığı gibi yapabiliyoruz. Önemli değil. Eksi üçün kübü, eksi üçün kübü demek eksi yirmi yedi demektir. Eksi yirmi yedi ile bu eşleşti. Daha sonra üç üzeri sıfırın değeri de bir olduğu için ve altı üzeri sıfırın değeri de bir olduğu için bununla da bu eşleşti. Geldik yirmi beşin karesine. yirmi beşin karesi, şurada yapalım. yirmi beşin karesi yirmi beş beşin karesi demektir. beş üzeri dört. Zaten başka taş kalmadı. Bak dikkat ederseniz. beş üzeri dörtlü başka taş kalmadı. Bakın bu taş boşta kaldı. Yani bu taş eşleştirilemez oldu. Yukarıda verilen A B C A B C D dikdörtgenin alanı on beş üzeri dört santimetre kare olduğuna göre kenar uzunluğu A olan bir karenin çevresi kaç santimetredir? Bu dikdörtgenin çevresini bulmak için uzun kenarla kısa kenar çarpılır. Yani beş üzeri A ile dokuzun karesi çarpılmış. Sonuç on beş üzeri dört yap. Buradaki A'yı bulmam gerekiyor. Düzenleyelim. beş üzeri A çarpı dokuz yerine üçün karesinin karesi yazarsam ve ayrıyeten on beş üzeri dörde şu şekilde parçalarsam on beş demek beş çarpı üç demektir. Üzeri dört. Yani bunu tekrar parçalarsam beş üzeri dört üç üzeri dört diye yazabilirim. Burada beş üzeri A var. Üstün üstü olduğu için üstler çarpılır. üç üzeri dört olur. Eşittir. En son hali beş üzeri dört çarpı üç üzeri dört. üç üzeri dört, üç üzeri dördü götürür. beş üzeri A eşittir beş üzeri dört olduğu için burada A'nın dört olduğu aşikardır. Karenin bir kenarı dört ise bana soruda dedi ki çevresi nedir? Çevresi demek dört kenarı olduğu için dört çarpı dörtten on altıdır. on altı da on altı sayısı da ikinin dördüncü kuvvetidir. Yani cevabımız A'dır. Üçüncü soruda yukarıdaki ön yüzlerinde üslü ifadelerin yazılı olduğu dört mavi ve dört kırmızı kart verilmiştir. Mavi kartlardaki her bir üslü ifade kırmızı kartlardaki kendisine denk olmayan, bakın kendisine denk olmayan üslü ifadeyle birer kez çarpılarak yeni üslü ifadeler elde ediliyor. Elde edilen bu üslü ifadelerden ikisinin birbirine oranı en çok kaçtır? Şimdi bakın ikisini birbirine oranladığım için ve bakın negatif, kuvveti negatif olanlar da var. Aşağıdaki sayıyı Taban hep üç. Buraya negatifli bir sayı, yukarıyı da olabildiği kadar büyük pozitifli bir sayı seçmeliyim ki sonuçta bu yukarı çıktığında artı olacağı için, bu yukarı çıktığında artı olacağı için burayı büyütecek. O yüzden pay kısmını olabildiği kadar büyük seçmeye çalışacağım. Yani bunun en büyüğüyle bunun en büyüğünü çarpacağım. Çünkü birbirine denk olmayanları çarparım diye soruda söyledi. Tabanları eşit olduğu için üstleri topluyorum. üç üzeri yedi. Şimdi paydaya yazacağım sayı ise olabildiği kadar küçük olacak. Yani buradaki en küçük sayı üç üzeri eksi iki, burada da en küçük sayı üç üzeri eksi iki. Ama birbirine denk oldukları için çarpamam. O yüzden üç üzeri eksi iki ile üç üzeri eksi biri çarpıyorum. Eksi iki ile üç üzeri eksi biri çarpıyorum. Tabanları eşit olduğu için üstleri toplarım. üç üzeri eksi üç. Ve bunları birbirine oranlamam söylendi en çok istendiği için. üç üzeri yedi çarpı üç üzeri eksi üçü ister yukarı çıkarın üç üzeri artı üç yazın. İsterseniz tabanları eşit üstleri çıkar deyin, aynı şey çıkacaktır. yedi artı üçten üç üzeri on cevabı çıkacaktır arkadaşlar. Yukarıda verilen daire dilimin, dilimlerinden turuncu dilimler üzerinde yazılı olan üslü ifadelerin çarpımı ile mavi dilimler üzerinde yazılı olan üslü ifadelerin çarpımı birbirine eşit olduğuna göre soru işareti yazılı dilimdeki sayı aşağıdakilerden hangisidir? Önce turuncuları bir çarpalım. altı üzeri dört. altı üzeri dört çarpı beşin kübü çarpı ikinin yedinci kuvveti çarpı beşin karesi. Bunları çarpmak için şu beşin kübü ile beşin karesini çarparsam tabanları eşit olduğu için üstte toplanır. beş üzeri beş. Bunda sıkıntı yok. Çarpı iki üzeri yedide de sıkıntı yok. Şu altı üzeri dördü altının çarpanlarından yani iki çarpı üç diye ayırsam, sonra bunun parantezden kurtarsam iki üzeri dört çarpı üç üzeri dört desem çarpı iki üzeri yedi çarpı beş üzeri beş. Tekrar tabanları eşit olan yani ikilerin üzerlerini toplarsam iki üzeri on bir çarpı üç üzeri dört çarpı beş üzeri beş. Turuncuların çarpımı. Şimdi mavilerin çarpımına bakalım. Mavi soru işareti. Bunu soruyor zaten. Çarpı on beşin karesi çarpı on ikinin karesi çarpı on. Bunları çarpamıyorum bu şekilde. En sade hallerinde yazmam lazım. Soru işareti on beş sayısını beş çarpı üç diye ayırıyorum. Yani beş çarpı üçün karesi. on ikiyi üç çarpı dört diye ayırıyorum. Karesi. on sayısını da iki çarpı beş diye ayırıyorum. Bu parantezlerden kurtulmak için beşin karesi çarpı üçün karesi diye yazabiliyorum. Çarpı bunu da aynı şekilde üçün karesi çarpı dördün karesi diye yazıyorum. Çarpı iki çarpı beş. Bir de çarpı soru işareti var. Şu dört de işi bozuyor bakın. Tabanı yine iki yapmak için dört neydi? ikinin karesinin karesinden burası iki üzeri dört yapıyor. Diğerlerini toparlayarak yazalım. üçün karesi çarpı üçün karesi, yani tabanları eşit olduğu için üstler toplanır. üç üzeri dört. beşin karesiyle de beşi çarparsam tabanlar eşitse üstler toplanırdan beş üzeri üç gelir buradan. Bir de burada çarpı iki var. Tekrar düzenliyorum. beş üzeri üç çarpı üç üzeri dört çarpı tabanlar eşit olduğu için üstlere topluyorum. iki üzeri beş çarpı bir de soru işareti. Bu çarpımla bu çarpım birbirine eşit olduğu için birbirine eşitliyorum. beşin kübü üç üzeri dört iki üzeri beş çarpı soru işareti. Bu iki ifade birbirine eşit bakın. üç üzeri dört üç üzeri dördü sadeleştirir. iki üzeri on bir iki üzeri beş ile sadeleşir. Yani aslında bunlar birbirine bölünmüş gibi düşünülebilir. iki üzeri on biri iki üzeri beşe bölersem tabanlar eşit olduğu için üstler çıkarılır. iki üzeri altı kalır. beş üzeri beş beş üzeri üçe bölündüğünde tabanlar aynı, üstler çıkarılır. beş üzeri iki olur. Yani soru işaretinin sonucu iki üzeri altı çarpı beşin karesi. Yani B şıkkında cevap mevcut.